Merhabalar. İnfertilite dediğimiz kısırlık tedavisinde pek çok yöntem uygulanabilmektedir. Bunlar tabii infertilitenin nedenine, hastanın özellikle kadının yaşına, erkeğin sperm durumuna göre karar verilmektedir. Belirgin bir problem yoksa kadında ya da erkekte tedavide hastanın yaşı uygunsa, infertilite süresi çok uzun değilse ovülasyon indüksiyon dediğimiz yumurtlama tedavisiyle başlanması uygun olmaktadır. Ancak erkekte sperm problemi varsa, sperm sayısında, yapısında anormallik varsa veya hareketliliğinde sıkıntı varsa bu tür hastalarda başarı şansını arttırmak için aşılama tedavisiyle başlamak uygun olacaktır. Ancak sperm sayıları çok çok düşükse veya kadında tüpler tıkalıysa, yumurtlama fonksiyonu çok zayıfsa, yumurtalık rezervi düşükse veya kadının yaşı çok ileriyse bunlarda da direkt tüp bebek tedavisiyle başlanabilmektedir. Peki tedaviyi nasıl yapıyoruz? Aşılama tedavisi veya tüp bebek tedavisinde aslında yumurtlama tedavisi yöntemleri birbirine benzemektedir. Bu noktada hapla veya iğneyle yumurtlama tedavisi yapılabilmektedir. İğneyle yumurtlama tedavisi yapılan hastalarda adetin ikinci ya da üçüncü günü başlanan iğne tedavisi sonrası belli günlerde hasta ultrasonda yumurta takibi için çağrılmaktadır. Daha sonra yumurtalar belli bir olgunluğa geliştikten sonra çatlatma iğnesi yapılmakta. Aşılamada direkt hastadan alınan sperm hazırlanarak rahim içerisinde özel aparatlarla enjekte edilmektedir. Tüp bebekte ise çok daha fazla aşılamaya göre çok daha fazla yumurta geliştirilerek yumurtalar çatlatma iğnesinden 36 saat sonra ameliyathanede anestezi altında toplanmakta. Üçüncü gün ya da 5. gün gelişen embriyolar ise rahme daha sonra özel aparatlarla enjekte edilmektedir. Elbette tüp bebek tedavisi ve aşılama tedavisinde dikkat edilmesi gereken şeyler vardır. Bunlardan en önemlisi hastanın yaşıdır. Kadınlarda yaş oldukça önemli bir faktördür. Özellikle 40 yaşından sonra hastaların tüp bebekle bile gebe kalma şansı giderek azalmaktadır. Bu nedenle hastaların gebeliğini çok ertelemesi, kariyer veya başka nedenlerle gebeliğini ertelemesi, 40 yaşın üzerine bırakması çok uygun olmamaktadır. Bunun yanında özellikle yumurta yetmezliği olup olmadığı konusunda düzensiz adet gören kadınların mutlaka bir tüp bebek uzmanına görünmesi ve yumurtalık rezervinin incelenmesi gerekmektedir. Yumurtalık rezervi düşük olan hastalarda herhangi bir süre beklemeden direkt tedaviye başlanması hastanın gebe kalma şansını artıracaktır. Yine erkeklerde özellikle sperm sayısında ciddi anormallik olanlarda mutlaka bir üroloji tarafından değerlendirilmesi ve gerekirse sperm sayısını ve hareketliliğini artıracak tedavilerin başlanması uygun olacaktır. Kadınlarda ve erkeklerde tedavi öncesi mutlaka sigara, alkol gibi zararlı alışkanlıkların bırakılması veya azaltılması, aşırı kilosu olanlarda mutlaka kilo verilmesi eğer hastanın yaşı uygunsa uygun olacaktır.
İnfertilite tedavisinde başarı oranları hastanın yaşına, erkeğin sperm sayısına, infertilitenin nedenine ve uygulanan yönteme ve ilaçlara bağlı değişecektir. Ovülasyon indüksiyonu dediğimiz yumurtlama tedavisinde eğer hapla yapılan bir tedavi ise başarı şansı %3-5 civarındadır. İğneyle yapılan bir ovülasyon indüksiyonunda ise başarı şansı %7 civarındadır. Ancak aşılamada başarı şansı %10, %15'lere, hatta bazen %20'lere kadar çıkmaktadır. Aşılama eğer hapla yapılacak olursa başarı şansı %10'u geçmemektedir. Ancak iğneyle gonadotropin dediğimiz iğnelerle yapılan aşılamada başarı şansı %15-20'leri bulabilmektedir. Tüp bebek tedavisinde ise hastanın yaşı genç ise, kadının yaşı genç ise, herhangi bir problem yoksa bunlar da tüp bebek tedavi ile gebe kalma şansı %50'lere kadar çıkabilmektedir. Ancak infertilite nedenine göre erkekte ya da kadında olan problemlere göre ve kadının yaşına göre bu başarı oranı gittikçe azalacaktır. Bu noktada tabii ki tüp bebek doktorunun ve merkezin tecrübesi, embriyoloji laboratuvarının kalitesi, uygulanan protokolün ve ilaçların etkisi başarı şansını etkilemektedir. Elbette infertilite tedavisi pahalı bir tedavidir. Ovülasyon indüksiyonu nispeten daha uygun fiyatlarda olmasına rağmen aşılama biraz daha pahalı olabilmektedir. Çünkü burada bazı özel yöntemler uygulanmaktadır. Tüp bebek tedavisi ise uygulanan yöntemler içerisinde en pahalı yöntemlerden biridir. Yine burada kullanılan malzemelerin ithal olması ve dolara endeksli olması nedeniyle maalesef tüp bebek fiyatları ülkemizde oldukça yüksektir. Yine uygulanacak yönteme göre eğer tüp bebekte çift bebek tedavisi veya PRP tedavisi veya tüp bebekle beraber kök hücre tedavisi uygulanacaksa bunlar da maliyete ekstra yük getirmektedir.